Hadi. Ah ama Pelin ya. Onu biraz şöyle koy ki gözüksün, biraz daha bana doğru gel. O kadar çok öne koyma.
Şöyle dursun.
Ya sakın bunlardan alma daha.
Anasını.
Ya Pelin. Niye ben çeviremiyorum? Of ya. Önüme niye koydu, ben çeviremeyeyim diye mi ya?
Ne ya?
Ama Pelin lütfen. Kabul etmiyorum. Etmiyorum kabul.
Hayır, oyna. Oyna.
Her şey aldın ya. Üçü kaldı.
Oyna.
Alacağım şimdi.
Hadi.
Sen hiç atmayı bilmiyorsun ki. Böyle gidiyor. Bu niye böyle oldu böyle?
<laughs> Ya Pelin. Oynamıyorum.
Ya sen de benim gibi her şeye küsme be. Allah Allah.
Ama bir tane bile alamadım. <laughs> Şimdi benden kaçıyor, dur. Oh be.
Ya tüh be.
Oh be.
Ya hayır.
En sonunda.
Ya bir tane alıyorsun.
En sonunda. Bana ne?
Bir.
Yeter ya.
Ya.
Hayır. Hayır.